Biliyorsunuz ki bir kahvenin tam 40 yıl hatrı vardır. İşte bundan sonra kahvenin 40 yıl değil tam 50 yıl hatrı olacak. Yani basit bir matematiksel hesapla 10 kahve içen bir insanın tam 500 yıl hatrı olacak. Bunlar yarın öbür gün diyecekler ki çekirge 3 zıplasın, 4 zıplasın, Yeri geldiği zaman beş sıplasın. Bu tip iddialarda bulunanlar ulusal değerlerimizin terminatörüdürler. Terminatör sensin sen. Terminatör de sensin. Predatör de sensin. Alien de sensin. Yıllardır bu ülkede terminatörlük yaptınız be. Cahile bak. Hem terminatör hem predatör olunmaz ya terminatör olacaksın ya da predatör olacaksın. Sana buradan ünlü şairimizin birkaç mısrasıyla cevap vermek istiyorum. Aşk bu kızıl ötesi yaralı müzesi hareket edemem. Kendini ne kadar güzel ifade etti. Hareket edemem dedi. İşte bunlar hareket edemiyorlar. Ben de buradan kendisine güzel bir özlü sözle cevap vermek istiyorum. Ponki ponki toninok, çalona bimbo boribok, muşi muşi humbo kuzihuk, çiki çiki şayne, Tiki tak tok. tok. söyledi bal kabağa, koy kabağa, ye sabaha. Bizim bu laflara karnımız tok. Senin yaşın kaç yaşın? 31. İşte belli yaşından belli senin aklını fikrinin nelerde oldu. Ya sana ne benim yaşımdan? Sen ilk önce bir şişe de bakalım. Hadi şişe de. Şişe. <laughs> Git duvara işe. Kaşık de. Kaşık. Kızlara aşık. Peki sen şu direği görüyor musun? Evet. İşte o direk. Sana girsin. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Teşekkürler.